Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Evet kıymetli cemaatimiz, İmam Buhari Hazretlerinin El Edebü'l Müfred adlı eserinden konu konu, kısım kısım okumaya devam ediyoruz. Bugünkü ilk konumuz Babu men da'allaha en yuhassine hulukahu. Allah Teala'ya ahlakını güzelleştirmesi için dua edilmesi. Yani ahlakımızı güzelleştir ya Rabbi diye Allah Teala'ya bu şekilde dua edilmesi hakkında. <clears throat> İlk hadisimiz an Abdullah ibn Amr ibn al-As. Hazreti Amr ibn al-As'ın oğlu Abdullah rivayet ediyor radıyallahu anh. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne yukthiru en yed'uve Allahümme inni es'eluke sıhhate vel iffete vel emanete ve husnel huluki ve rıda bil kaderi. Hazreti Abdullah İbni Amr diyor ki Resulullah aleyhissalatu vesselam şu duayı çok sık yapardı. Allahümme inni es'eluke sıhha. Ya Rabbi senden sıhhat istiyorum. Burada Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Allah Teala'dan istenecek şeyleri sıralıyor. Birinci sırada sıhhat var. Gerçekten insanın sıhhati olmadığında ne taat ve ibadeti düzgün oluyor, ne yaşayışı düzgün oluyor. Dolayısıyla da ilk istenecek şeylerin başında sıhhat geliyor. Vel iffete. <clears throat> İkinci sırada iffet. Hani Türkçe'de sadece namus kelimesi karşılamıyor. Daha geniş kapsamlı bir şey aslında iffet. Yani namusu da içine alacak şekilde iffetli olma. Yani bunun içerisinde mesela insanlardan bir şey talep etmeme de iffet içerisinde mesela. Dolayısıyla da iffetli olma. İkinci sırada istenen şey bu. Hakikaten hani sıhhat hepimiz farkındayız kıymetli bir şey olduğunu ama iffet günümüzde en fazla yitirilen kavramlardan bir tanesi. Yani hakikaten insanların hal ahvaline baktığımızda iffeti terk ettiğimiz, iffetten hiçbir şekilde gündemimizde olmadığını maalesef görüyoruz. İkinci sırada istenecek şey iffet. Vel emanete. Üçüncü sırada emanet. Yani emin olma, güvenilir olma. Bugün yine günümüzde bakıyoruz, insanın bulunduğu ortamda etrafındakilerden, onların zararından emin olması çok lüks hale geldi. Yani hiçbir ortamda, çalışma ortamımızda, hatta akrabalarımız arasında belki daha çok veya işte eş, dost, tanıdık, Böyle her türlü alışveriş, başka şeyler, ya biz bu topluluktan eminiz, bunlardan bize zarar gelmez diyebileceğimiz topluluk bulmak çok ama çok büyük bir lüks halini alıyor. Elhamdülillah Sofi cemaati inşallah böyle bir cemaattir. Ben zaman zaman söylüyorum, gittiğimiz yerlerde artık bu yolun, Tarikat-ı Aliye'nin ahiretteki faydalarını anlatmayı bıraktık. Dünyada verdiği bu emaneti, bu güvenilirliği ve bu huzur ortamını anlatsak bile yeterli yani. Çünkü giderek lüks hale geliyor. Bulunmaz bir Hint kumaşı haline geliyor. Bu emin olma, etrafındakilerden güven, yani onların zararından emin olma. Tabii diğer taraftan bizim de etrafımıza zararımız konusunda emin olmamız, etrafımıza eman vermemiz. Yani insanlar bizim yanımıza geldiklerinde biz bundan asla ve asla hiçbir şekilde zarar görmeyiz dedirtebilmemiz gerekiyor. Dördüncüsü ve husnel huluki, güzel ahlak. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah Teala'dan istediği, sıkça yaptığı duada istediği dördüncü şey güzel ahlak. Gerçekten de güzel ahlak olmadığı zaman insanın ne taat ve ibadeti hiçbir şey anlamı kalmıyor. İstediği kadar taat ibadet ehli olsun, abid olsun ama insanlarla geçimi iyi değilse, ahlakı kötüyse o diğer bütün şeyleri de maalesef sıfırlıyor. Ve beşincisi de ve rıda bil kaderi. Allah'ın hakkımızda yazmış olduğu kaza ve kaderine rıza göstermek. Bu da zor bir şey. Günümüzde bu da azalan bir şey. Çünkü sürekli kendimize bir takım şeyler hedef olarak koyuyoruz. Bir takım ihtiyaçlar üretiyoruz. Aslında birçoğu belki olmasa da olur cinsinden şeyler. Sonra bu ihtiyaçlar, ürettiğimiz ihtiyaçlara bir türlü ulaşamadığımız için ya da tersinden düşündüğümüzde başımıza gelen bela ve sıkıntılarda Allah'ın kaderine razı olmak gerçekten giderek insanların daha zorlandığı bir husus haline geliyor. Halbuki başa her ne gelirse gelsin, iyi ya da kötü, bunu Allah'tan bilip buna rıza göstermek de gerçekten büyük bir meziyet. Mevla Celle Celaluhu bize bunda nasip etsin. Demek ki Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sıhhat, iffet, emanet, güzel ahlak ve Allah'ın kaderine rızayı sık sık talep ederdi. Tabi bu tarz hadis-i şerifleri okurken şu gözle de bakmak lazım. Bu kitap boyunca yaptığımız derslerde bunu sık sık dile getirmeye çalışıyoruz. Mesela 5 tane madde var burada. Acaba bize gelip deseler ya en çok istediğim 5 şeyi bize sıralar mısın dediğimizde mesela bunlardan hangisiyle örtüşüyoruz? Bizim zihin dünyamızda, gönül dünyamızda değer verdiğimiz ilk 5 şey Ne? Bu burada sayılanlar, zikredilenler ne? İşte hep vurgu yaptığımız şey değer yargılarımızın maalesef olumsuz yönde değiştiği. Yani bizim dünyamızdaki değerli şeyler ile Allah ve Resulü'nün ifade ettiği değerli şeyler arasındaki uçurum maalesef giderek açılıyor. Bilmiyorum biz bunlardan herhangi birini söyler miydik mesela? 5 tane şey iste Allah Teala'dan dendiğinde bunları söyler miydik? Bilemiyorum. Buna da dikkat etmek lazım.
Bilal hocam, iman iffet içine girer mi?
<clears throat> Yani iman bunların hepsini anlamlı kılan şey. Onu en başta zaten talep ediyoruz. Yani iman olmadı mı bunların zaten bir, yani güzel ahlakında bir anlamı yok. Efendim ne bileyim işte iffetli olabilir mesela insan, yani ahlaklıdır, güzel geçiniyordur falan. Bunların da bir anlamı yok. Onu zaten bütün bunları anlamlı kılacak olan şey iman olduğu için belki burada zikredilmedi yani. İkinci hadisi şerifimiz bir tabiinden biri olsa gerek. Yezid bin Babenus diyor. Tabiinden birisi olsa gerek. Diyor ki dahalna ala Ayşe radıyallahu teala anha. Hazreti Ayşe'nin yanına geldik. Fekulna dedik ki ya ummel müminin ma kana huluku Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ey müminlerin annesi, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselamın ahlakı nasıldı? Bize ondan anlat biraz. Kalet buyurdu ki kâne hulukuhu el Kur'an. Onun ahlakı Kur'an-ı Kerim'di. Takrauna suretel müminin. Siz Mü'minun suresini okuyor musunuz? Yani hiç Mü'minun suresini okur musunuz? Ve devam etti. Kalet ikra kad eflehel mu'minun. Mü'minun suresinin ilk ayetidir bu. Dedi ki ona kad eflehel mu'minun suresini oku bakalım biraz. Oradan başla ve biraz devam et. Kale Yezid, bu işte tabiinden olan, ravi olan diyor ki fekara'tu okudum. Başladım yani. Kad eflehel mu'minun. Başladım, başladım, başladım. İlâ furucihim hafizuna kadar ayeti kerimeleri okudum. Bunun üzerine Hazreti Ayşe buyurdu ki hâkezâ kâne huluku Rasûlillâhi sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın ahlakı işte böyleydi. Şimdi burada tabii o ayet-i kerimeler zikredilmiyor. Ama şey geçmemek için biz o sureyi bir açalım. Yani Hazreti Peygamber'in ahlakı buydu buyurdu Hazreti Ayşe'nin. İfade edilen surede neler buyuruluyor? Mü'minun suresinin ilk ayetleri bunlar. Birinci ayet-i kerimede kad eflehel mu'minun. Mevla Celle Celaluhu yargıyı ve hükmü en başta belirtiyor. Müminler felaha ermiştir. Yargı kesin yani.
Peki bu felaha eren müminlerin özellikleri nelerdir acaba diye sorduğumuzda işte tek tek bu özellikler bu ayet-i kerimelerde sıralanıyor. Birinci özellik, اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. O felaha eren müminlerin ve Hazreti Ayşe'nin de işte ahlakı buydu dediği, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ahlakı buydu dediği özelliklerin başında onlar namazlarında huşu içerisindedirler. Dikkat edin, namazlarını kılarlar buyurmuyor. Bu zaten tartışmaya açık bir konu değil. Yani bunu zaten söylemeye gerek yok. Yani bir müminin namaz kılması falan bunu söylemeye gerek yok. Namaz kılarlar değil. Kıldıkları namazda huşu içerisindedirler. Peki ne demektir huşu? Bunun tabaka tabaka, basamak basamak seviyeleri vardır. Ama Allahu alem en düşük seviyesi tadil erkana göre namazı kılmaktır. Ne demek tadil erkan? Namazın bütün rükünlerini yerine getirirken vücudun tam manasıyla sükun bulması. Yani mesela rüküye eğildik, rüküye böyle eğildik, vücut hareketsiz bir şekilde tas tamam böyle duracak. İşte oradaki tesbihatları falan güzelce yapılacak. Ondan sonra ayağa kalkacak mesela. Ayağa kalktığında yine aynı şekilde tamamen hareketsiz birkaç saniye geçirilecek. Bu şekilde bütün rükünlerin bu şekilde yapılması. Yani halk arasında hani yalap şap dediğimiz şekilde değil, böyle teenni ile yapılması. Huşunun en az seviyesi bu olsa gerek. Bunu tabi yukarıya doğru çıkıldığında Allahu Ekber dendiğinde Allah Teala'nın gayrısında ne varsa kalpten bunları çıkarmaya kadar ulaşıyor. Tabi bu seviyeye gelebilmek kalbin temizlenmesini, kalbin tasfiye ve tezkiye diyoruz. Yani kalpte Allah'ın gayrısında olan ne varsa onların dışarıya atılması ve kalbin temizlenmesi. Bu da uzun bir yolculuğu ki buna seyr-i sülük diyoruz, gerektiriyor. Ve bu seyr-i sülüğün gerçekleşmesi de ancak yine bu yollardan geçmiş bir mürşidi kamilin dizinin dibinde oluyor. Dolayısıyla felaha eren müminlerden olabilmek için birinci sırada şart koşulan huşuyla namaz kılma şartını bu şekilde ancak elde edebiliriz. İkinci özelliği bu müminlerin وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. O müminler boş şeylerden yüz çevirenlerdir. Boş şeylerden, anlamsız, faydasız, insanın ne dünyasına ne de ahiretine hiçbir şekilde fayda vermeyen boş şeylerden yüz çevirmeleri. Maalesef günümüzde lağv, boş ve anlamsız şeyler hepimizi kuşatmış durumda. Yani çoluk çocuk da aynı boş şeylerle uğraşıyor. Belki koskocaman insanlar da oyunla, oynaşla, bomboş, anlamsız şeylerle uğraşıyor. Bu anlamda ölü vaktimiz çok fazla.
Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde öyle buyuruyorlar. Min husni islamil mer'i terkuhu ma la ya'nihi. Kişinin İslam'ının, Müslümanlığının güzelliği, yani güzel bir Müslüman oluşu malayani, faydasız, anlamsız şeyleri terk etmesinden anlaşılır. Ona göredir. Dolayısıyla bu da önemli bir husus. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. Bir diğer husus, özellik, zekatlarını verirler. Tabii ki bu şartlarını taşıyan, belli bir zenginliğe sahip olan müminler içindir. Gerçekten hani bugün ekonomik olarak hepimizin sıkıntı yaşadığı günlerde zekatın nasıl büyük bir potansiyel olduğuna inanamazsınız. Ben bir ara bunun matematiksel olarak böyle hesaplarını falan yapmıştım. Hani işte zenginler listesi açıklanıyor, şu kadar serveti var falan. Yani şu kadarını söyleyeyim. Türkiye'de, bırakın dünyayı, Türkiye'de eğer zekat vermesi gereken herkesten zekatı alsak ve bunları insanlara ya direkt para olarak ya iş yapmak isteyenlere bir finansman olarak, değil mi? Herkes maalesef bankalara gidiyor, faize bulaşıyor. Bir finans aracı gibi bu zekat parası kullanılsa ben çok kesin bir şekilde iddia ediyorum, Türkiye'de 5 sene içerisinde herhangi bir şekilde fakir kalmaz. Zekat verecek adam aramaya başlarız, başka ülkelere gideriz. Yani böyle büyük bir potansiyel var ama maalesef bu potansiyel tabii belki Müslümanlar arasında bile çok çok azı kullanılıyor. Zaten paranın çoğu ülkede Müslümanlıkla pek alakası olmayanlar da olduğu için onlara zaten hiç ulaşamıyoruz bile. Bir diğer özellik وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. Onlar ferçlerine, yani iffetlerine, yani çok affedersiniz işte iki bacak arasındakine sahip olurlar. Onu haramda kullanmazlar, harama gitmezler. Devamında zaten öyle buyuruyor. İlla ala ezvacihim ev ma meleket eymanuhum fe innehum gayru melumin. Onlar ancak helal yolla bu ihtiyaçlarını giderirler ve böyle yaptıklarında da onlar kınanmazlar. Yani insandaki bu şehvet duygusu bizatihi kınanacak bir şey değildir. Zaten Mevla Celle Celaluhu kendi yarattığı kuluna bunu koymuş. Kınanacak olan bunun Allah'ın çizdiği sınırların dışarısında yapılmasıdır. Mevla Celle Celaluhu kulunu en iyi bilendir. Dolayısıyla onun halini, ahvalini de en iyi bilendir. Dolayısıyla da onun taşıyamayacağı bir yükü ona yükleyecek değildir. Fakat belli kurallar çerçevesinde bunu yapmamızı Mevla istiyor. Dolayısıyla da bunun dışına çıkıldığında artık o müminlerin özelliği olmaktan dışarı çıkmış oluyoruz. Mevla Celle Celaluhu bu konuda da bizleri muhafaza etsin inşallah. Devamında yine diyor, buyuruyor ki فَمَنِ ابْتَغَى وَرَاءَ ذَٰلِكَ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْعَادُونَ. İşte Allah'ın helal kıldıklarının dışında bunu götürenler, taşanlar haddi aşmış kişiler olurlar. Allah bizi muhafaza etsin.
Bir diğer özellik وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. Onlar emanetlere ve sözlerine, vermiş olduğu ahitlerine, sözlerine riayet ederler. Asla ve asla sözlerinden dönmezler. Bu da yine müminlerin özelliklerinden bir tanesi. Ve yine namazla bitiriyor. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. Namazla başlamıştı ve yine namazla bitirip onlar namazlarını muhafaza ederler. Yani işte yine kılarlar demiyor. Yani tas tamam bir şekilde muhafaza edip yerine getirirler ve bunun üzerine devam ederler. Ta ki ölüm onlara gelinceye kadar bunu devam ettirirler. Peki bunun neticesi nedir? Son ayeti kerime: "Ulaike humul varithun ellezine yerithunel firdevse hum fiha halidun." İşte bütün bunları yerine getirip gerçek bir mümin olanlar ve bu hal üzere ölenler, onlar Firdevs cennetlerinin varisleridir. Firdevs cennetlerini kazanırlar. Hum fiha halidun ve orada da ebediyen kalıcıdırlar. Mevla Celle Celaluhu bize mümin ahlakının tamamını nasip eylesin ve neticede de Firdevs cennetinde kalıcı olmayı nasip eylesin. Cumamız mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.